Merhaba sevgili Falastra takipçileri, nasılsınız? Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. 1-7 Şubat 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen akrep, güneş burcu akrep olan takipçilerimiz, haydi bakalım sıra sizde. Şimdi sizin gibi su grubunda balık burcundaki Neptün, İkizler Yay aksında gerçekleşen tutulmalarla ilgili. Şimdi biliyorsunuz 30 Kasım 14 Aralık'ta gerçekleşen tutulmaların etkileri Şubat başı Şubat ortası hayatımıza gelmeye başladı. Ve yavaştan gerçeklikleri görüyoruz. Ama oradaki Neptün ay düğümlerine kare etkisi özellikle diyor ki hadi bakalım gerçek mi değil mi, istediğin mi beklediğin mi, bunları bir bu hafta göreceğiz. Bu etkilere başladım diyor. Bu arada o çok iyi bildiğimiz, aslında bana sorarsanız ben çok severim. Retroyu da, düz hareketi de, en böyle malefik gezegeni de hepsinin vardır bize bir öğreteceği hayrı. Merkür Retro'da. Bu sefer Kova burcunda. İletişim, yazışmalar, internet üzerinden tanışmalar, eski aşklar, eski ilişkiler, çok hızlı haberler ve gelişmeler pıtır pıtır önümüze dökülecek. Bu arada bir de Venüs'ümüz var. Evet, o Venüs'ün de Kova burcuna girmesi çok ilişkilerde özgürlük, olmaz dediğimizin olması, hayatımıza gelmesi sanki sizin bir takım sabitliklerinizi birazcık kıracak gibime geliyor. Çünkü siz de bir sabitsiniz ve Merkür'ün ve Venüs'ün hareketinin olduğu burçta Kova. Evet sevgili akrep burçları, dikkat, emek verdiğiniz konularla ilgili gerçeklikleri görün. Çok çalışıp çaba sarf ediyorsunuz da sanki bir takım şeyler boşuna. Ne olacak bunlar? Yazık değil mi emeğinize, gücünüze? Onun için Neptün'ün ay düğümlerine karesi bu anlamda gerçeklikleri görmeniz konusunda sizin bu hafta için en önemli etkilerden. Aynı zamanda yine Neptün'ün ay düğümlerine karesinin etkisi hala devam ederken kendinizden sakladığınız, kendinize gerçekçi olmadığınız ya da etrafta gerçekten görmediğiniz, aslında siz çok sağlam, çok garanticisinizdir. Hep gerçeklik peşinde koşarsınız ve dersiniz ki iyice ölçüp biçmeden, emin olmadan bir duruma girmezsiniz. Ama yöneticiniz Mars'ın enerjisi tam gaz devam ediyor. Her ne kadar karşıt burcunuzda, Boğa'da da olsa, düz, düz harekete geçen Uranüs'le birlikte biraz öfke patlaması da yapsa akrepler artık öğrendi, antrenmanlı, idmanlı. Öfkeyi patlatmıyorlar. Ne yapıyorlar bu sefer? Fiziksel olarak bir güce, bir enerjiye veriyorlar. Konu, olay, durumlar neyse çılgınlar gibi savaşıp dövüşmektense şunları bir netleştirin, akıllıca hedef odaklı harekete geçin derim ben.
Evet, bu arada akrep, dişil enerji, istek, istek, koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum diyor. Tipik bir akrep, iste olsun. Akrep eril enerjide diyor ki sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum, ben sana sırılsıklam aşığım. Benim ruhumdan anlayan bir tek sensin. Bu hayatta ölmek var, dönmek yok, bırakmayacağım seni diyor. Tam akreplik dişil eril enerji kartları ama bu zaman doğru zaman. Neden? Enerjinizi boşu boşuna harcamayın. Hadi bakayım, siz hedef odaklısınız, sizin elinizden hiçbir şey kurtulmaz. Evet, bu hafta kartlarımız bunu söylemişken haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.